Arkadaşlar şöyle hemen çöpümüzü atalım. Aa, belim koptu vallahi ya. Çok ağır gerçekten çöp kutusu. Hadi gelmek üzereyim ve oh be, çöp kutusunu boşalttım. Şimdi çok daha hafif. Bakın zıplayabiliyorum bile.
İşte hedefimiz orada çocuklar. Patron hadi saldıralım. Aynen patron. Tamam tamam saldırıyoruz şimdi. Gel bakalım buraya ufak kız.
Ha ha ha, tuttum seni işte.
Ya bırak beni, bırak bak. Çok kötü yaparım seni ha, bak ısıracağım.
Ah, ısırma.
Oğlum koysana şunu bagaja. Ama beceriksiz çıktın.
Patron ısırıyor ah.
İndir beni çabuk indir. Bak Emirhan'a söylerim, sevgilime söylerim, hepinizin işini bitirir ha.
Ah yeter be. Şöyle seni bagaja koyalım. Ha, tamamdır. Oh be. Rahatladım valla.
Oğlum gelsene lan hadi. Bir gören olacak şimdi.
Tamam patron, merak etme ya. Her şey kontrolümüzün altında. Hadi sür sür.
İmdat, çıkartın beni buradan. Yardım edin.
Ulan sus be kadın sus. Allah Allah, kapıda vuruyor bir de. Hadi gidiyoruz bakalım, geçmiş olsun.
<laughs> Burası neresi arkadaşlar? Bunlar kim ya? Beni neden kaçırdılar ki bunlar? Arkadaşlar her tarafım ağrıyor. O kadar hızlı araba kullanıyorlardı ki bagajda sürekli kafamı vuruyordum. İmdat! Çıkarın beni buradan. Beni buradan çıkartacak yok mu? Nasıl yatak böyle ya? Ben burada nasıl uyuyacağım ki? Burada bir tane sandık var. Acaba sandığın içinde ne var? Ay arkadaşlar burada zehirli yemekler var. Hepsi zehirli, hepsi. <laughs>
Hey, ne yapıyorsun Pamuk Prenses? Yeni evine hoş geldin bakalım.
Ulan çıkart beni buradan. Bak yoksa çok fena olur ha.
<laughs> Çok fena mı olacakmış? Hadi olsun da görelim. <laughs>
Bak eğer beni buradan çıkartmazsan Emirhan beni kurtarmaya gelir.
Göreceğiz bakalım seni kurtaracak mı yoksa kurtarmayacak mı? Neyse hadi görüşürüz.
Oğlum çıkart beni buradan, çıkart çıkart, anlamıyor musun? Senin Türkçen yok mu? Kardeş çıkart beni buradan.
Eh yeter be, ama kafa şişiriyorsun sen de. Otur oturduğun yerde bekle sevgilini.
Emirhan gelince var ya sana gününü gösterecek. Göreceksin. <laughs>
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Bay bay. Evet C T N ailesi, gördüğünüz gibi videomuzun çekimini bitirdik. Şöyle laptopumuzu da kapatalım. Tamam. Vallahi kurt gibi acıktım ya. Bakalım Elif ne yemek yapmış. Elifciğim aşkım bize ne yemek yaptın? Açlıktan ölüyorum. Ne oluyor lan? Ha, Elif en son çöpe atmaya gidecekti ya. Tamam tamam. Şu hamburgeri arkadaşlar hemen bir güzel afiyetle yiyelim. Hmm. Bu arada C T N ailesi görmüş olduğunuz gibi ekranda abone olanların ismi yazıyor. Hadi hemen siz de abone olun. Belki bir sonraki videoda sizin de isminiz gözükür. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Allah Allah, kapıyı da açık unutmuş ya manyak kız. Ee, bir dakika. Ee, çöp kutusunun orada da yok Elif. Bir dakika. Ha tamam tamam, Dede ve Süleyman da yok arkadaşlar evde. Kesin onlarla gezmeye çıktı ya. Şöyle arkadaşlar hemen dedeyi arayalım bakalım. Tamam çalıyor. Heh alo.
Sen kimsin?
Lan deli, ben seni mi aradım ya, kusura bakma ya. Kapat şunu. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar bir dakika şöyle dedeyi güzelce bir tuşlayalım. Heh, tamamdır. Alo dede, neredesin? Torun nerede olayım, sahildeyim ya. Süleyman'la beraber güneşleniyoruz sahilde. Ee, dede peki Elif sizin yanınızda mı? Elif mi? Ee, yo. Elif sen yanında değil mi torun? Dedeciğim vallahi da billahi da Elif yok. Nasıl yani? Nasıl Elif yok oğlum? Bak şaka falan yapıyorsan hiç komik değil torun.
Dede ne olmuş?
Ya Süleyman bir dur ya. Dede vallahi şaka yapmıyorum, Elif yok ya. En son çöpe atmaya gitmişti, video çekiyordum ben. Yok bir anda kaybolmuş kız. Tamam torun kapat, geliyoruz. Allah belanı ya.
Dedeciğim ne olmuş?
Ya Süleyman sen kıt beyinli misin ya? Bir dur diyorum sana.
Ya dede merak ediyorum, söylesene.
Elif yok ortada. Neyse takip et beni şapşal Süleyman. Ulan bir bitmediniz, bir keyif yapamadık ya. Neyse koş koş koş. <laughs> Oh be çocuklar, sonunda geldiniz, hoş geldiniz. Torun hoş bulduk da hadi hemen Elif'i arayalım. Arayalım dede de vallahi hiç iz falan bir şey de yok ki ya. Bakın beni takip edin be. En son buraya çöp atmaya gelmişti Elif. Allah Allah, nereye gitmiş olabilir ya?
Allah Allah, Elif ortada yok ya.
Vay öyle mi Süleyman kardeşim? Elif ortalıkta mı yok? Bak bu telefonu var ya, kafanı kafana var ya bak geçireceğim ha. <laughs> Sevgilimi kaçırdılar arkadaşlar. <laughs> Torun torun Allah rızası için ağlama, kulağım kulağımıza attın direkt. Bir insan bu kadar mı çirkin olur ağlarken ya? Tamam ya tamam, ağlamıyorum. Neyse çocuklar hadi gelin eve gidelim. Belki Elif gezmeye falan çıkmıştır, ne bileyim. Of ya arkadaşlar, Elif'siz ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Neyse bari maillerimi kontrol edeyim. Belki Elif bana mail atmıştır. Ha? Bu ne lan? Elif elimizde. Bir dakika arkadaşlar, bu mail ne? Şöyle tıklayalım hemen. Ya bize kanalını devredersin ya da sevgilinin düğününe geleceksin. Seçim senin. Kim yazdı lan bunu? Oğlum bunlar kim? Bir dakika arkadaşlar, ya kanalını bize devredersin ya da Elif'in düğününe gideceksin mi? Bir dakika ya, maili gözükmüyor mu lan bu adamın? Ya benim mailim gözüküyor. Bu ne oğlum? Ulan geberteceğim lan hepinizi. Var ya sizi bir göreyim, İşinizi bitireceğim. Bir dakika ya, ben öyle bir sinirlendim de. Arkadaşlar ben nasıl şimdi kanalımı devrederim? Eğer kanalımı devredersem iflas ederim. Evsiz kalırız valla. Bir dakika bir dakika. En iyi çözüm tabii ki de Dede ile Süleyman'ın yanına gitmek. Dede, Süleyman, size çok önemli haberlerim var kardeşlerim. Ne oldu torun, bir sakin ol. Calm down. Şimdi çocuklar bana bir mail gel.
Ee, şey Emine sen beni aramışsın, hemen geldim. İyi yapmış mıyım?
Ya senin burada ne işin var deli kardeş ya? İyi yapmışsın, iyi yapmışsın, hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi dedeciğim, Süleymancığım bana bir mail geldi. Öyle işte, ne yapacağımı bilmiyorum, ne olur yardım edin.
Olsun ben Mahir Dündar kebap. Sana kız mı yok? <laughs>
Oğlum ben ne diyorum?
Sen ne diyorsun lan? Senin ağzını burnunu kırarım deli bak.
Tamam tamam sustum vallahi sustum.
Torun ne yapabiliriz acaba? Oğlum benim hacker arkadaşım var, bin dokuz yüz elli yılından kalma. bin dokuz yüz elli yılından hacker arkadaşın. Hacker değil oğlum, hacker hacker. Eğer bu arkadaşım ölmediyse bu adamın kim olduğunu tespit edebilir ve onun I P adresini bulup adresini bulabiliriz. Yürü be dedeciğim. Adam işte adam. Dede lütfen hadi hemen ara da gelsin şunu. Tamam tamam dur, telefonumda Nokia otuz üç onumda kayıtlı olması lazım, bakalım. Heh, Necmettin. Şöyle arayalım bakalım. Ya dede bu Necmettin arkadaşın nerede kaldı ya? Of of, zamanımız daralıyor çocuklar, işin ciddiyetini kavrayın artık ya. Ya torun gelir şimdi, sen de ama sabırsız çıktın ya. Bak deli kardeş ne güzel sabırlıca bekliyor.
Evet sabırsızca bekliyorum.
Bu evin girişi nerede lan? Bulamadım bir türlü ha. Sonunda buldum sizi. Hop şöyle camı kıralım ha.
Lan manyak adam sen kimsin, ne yapıyorsun lan?
Ee, yanlış eve mi geldim acaba?
Oo Necmettin hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş buldum dede. Vay vay vay. Görmeyeli pek yaşlanmışsın. Çok tipsiz olmuşsun. <laughs>
Sensin lan tipsiz.
Neyse al sana çürümüş et. Sen de bu et gibi çürümüşsün. <laughs> Neyse.
Necmettin abi artık şakayı bırakıp da hani çalışmalara mı başlasak?
Tamam tamam sen de amma sabırsız çıktın. Şöyle şunları bir kıralım bakalım. Ha.
Hop hop hop, ne yapıyorsun lan sen? Ya torun bırak adamın işine karışma ya.
Aynen öyle. Büyüklerin işine karışılmaz. Şöyle masamızı koyalım. Buraya da laptopumuzu. Tüh ya, benim sandalye buraya sığmıyor. Neyse seninkiyle idare edeceğiz artık.
Adama bak ya. Son model sandalyeyle idare ediyor.
Sus lan sus. Büyüklerin işine karışma demedim mi az önce?
Şey pardon Necmettin abicim.
Her neyse şu masayı da buraya koyalım. Heh, tamam sandalyemiz sığdı buraya. Oh, şimdi çalışmalara başlıyorum. Hiç merak etmeyin, bulacağız. Benim adım, benim adım Hacker Necmettin.
Gel buraya lan deli.
Asıl sen gel buraya. Senin içinden geçeceğim.
Ha, ne oluyor lan orada?
Ya oğlum kaç yaşına geldiniz, ne kavga ediyorsunuz?
Ben gürültü hiç sevmem. Durun lan dur dur. Eşek sıpaları, gücüm de yetmiyor. Neyse siz burada birbirinizi yiyin. Ben araştırmaya devam ediyorum. Aha buldum. Vallahi buldum işte burada. <laughs>
Yürü be Necmettin'im. Başarabileceğini biliyordum aslan parçası.
Tabi dede tabi, biz eski topraktanız.
Gerçekten buldun mu Necmettin abi?
Yok, sahtecikten buldum, tövbe tövbe.
E peki neredelermiş?
Çocuklar beni iyi dinleyin. Ormanın derinliklerine doğru iniyoruz.
C T N ailesi gördüğünüz gibi kamp alanımıza geldik. Vallahi arkadaşlar gecenin köründe kamp yapıyoruz ya. Şöyle arkadaşlar hemen Elif'i kaçıran adamların base'ini göstereceğim size. Bakın arkadaşlar adamlar şurada. Gördünüz mü? Orada nöbet tutuyorlar. Onları normal bir şekilde geçmemiz imkansız. Çünkü arkadaşlar çok fazla kişiler. Base'in içinde de bir sürü adamlar olduğu için biz de onların kılığına gireceğiz. Şimdi arkadaşlar şehir hemen şurada ve burayı sahte bir patika yol yaptık arkadaşlar. Sabah olunca nikah memuru buradan gidecek. Biz de arkadaşlar burada nöbet tutacağız ve nikah memuru geldiği an onun işini bitirip onun kılığına gireceğiz. Hatta deli nikah memuru kılığına girecek. Deli bak bir de anlatıyorum. Anladın değil mi? Bak nikah memuru kılığına giriyorsun. Bak ya bak dinlemiyor bile beni ya.
Tamam tamam anladım. Polis memuru kılığına girip baskın yapacağım.
Lan hayır hayır. Deli bak şimdi. İtfaiyeci olup kedileri kurtarıp yangınlar söndüreceksin, tamam mı?
Ha, tamam tamam. Nikah memuru olup düğünü iptal edeceğim.
Dede valla sen de iyice deli olmuşsun. Delilerle muhabbet etmeyi öğrenmiş adam.
Dede valla doğru söylüyor adam. <laughs> Deli dede ya.
Oğlum sen sizsiniz lan deli. Neyse biz sonuca bakalım. En azından deli ne yapacağını anladı. Neyse çocuklar ben nöbet tutmaya başlıyorum. Şöyle kılıcımı da alayım. Elmas kılıcım var. Hadi bakalım siz uyuyabilirsiniz. Benim bu gece uyumaya hiç niyetim yok. Oh, arkadaşlar vallahi gelmişler. Görüyor musunuz oradalar.
Birader biz de gelelim mi?
Hayır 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 hayır. Bu işi kendim halledeceğim. Kimse sevgilimin kılına dokunamaz lan. O zaman Cerenima gel lan buraya, gelin. Hepiniz gelin. Geber lan. Geber oğlum. <laughs> Bak bak bunların daha haberi yok arkadaşlar. Geber lan geber. Lütfen bana zarar verme. Elif'imin nikah şahidi yapacak çocuk daha anasının karnından doğmadı lan. Geber lan. Bak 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 hala vuruyor. İşte bu kadar basit be. Çocuklar hadi hepimiz kılık değiştirelim. Oo çocuklar hepiniz şahane oldunuz.
Ben de güzel oldum mu arkadaşlar?
Var ya çok güzel oldun deli. <laughs> Şu tipe bakın arkadaşlar ya. Of of hiç güleceğim yoktu. Valla biz bayağı şekil olduk ha. Aşırı şekil oldunuz ya. Neyse şimdi de sıra bende. Hadi bakalım çocuklar beni takip edin, gidiyoruz. Yürüyün be yürüyün. Bir dakika herkes tam değil mi? Ha tamam hepimiz tamız. Deli bak son defa söylüyorum, ne yapacağını anladın değil mi? İtfaiyeci olup kedileri kurtarıp yangınları söndüreceksin.
Tamam tamam, nikah memuru olup düğünü iptal edeceğim.
Ay şöyle tamamdır bu iş. Şöyle hemen gidelim bakalım arkadaşlar. Kolay gelsin herkese.
Sağ ol abi.
Gelin çocuklar gelin. Asansöre bindik de çok hafif sıkışmış olabiliriz.
Şu düştüğüm durumlara bak ya, tövbe estağfurullah.
Aa bir dakika düğmeye basmayı unutmuşum. Ha tamam. Oha arkadaşlar şuraya bakın. Lan resmen düğün yapıyorlar. Çocuklar hadi gelin gidelim. Şu korumaların hepsini indirebilir miyiz ki ya? Lan indiririz lan. Elifçim bak sonunda nikah memurumuz geldi. Düğüne başlayabiliriz.
<laughs> <laughs>
Ağlama kadın. Ağzını burnunu kırarım yoksa. Ne diyor lan bu? Oğlum seni geberteceğim lan. Torun sakin ol. Şimdi sakin olursa planımız tıkır tıkır işleyebilir. Doğru söylüyorsun dedeciğim.
Evet, düğünümüze başlıyoruz. Siz adı bilinmeyen adam Elif Hanım'la evlenmek istiyor musunuz?
Evet tabii ki de istiyorum. Güzelim benim. <laughs>
Bana güzelim deme. <laughs>
Peki siz Elif Hanım bilinmez adamla evlenmek istiyor musunuz?
Ee,
Evet de çabuk. Çabuk evet de.
şey, şey.
Ne oluyor burada?
Burada ne oluyor? Kız kabul etmeyecek galiba.
Sana evet de dedim lan.
Ah, evet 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 kabul ediyorum.
Bak bak nasıl bağırıyor kıza. Torun üç deyince dalıyoruz o zaman. Evet birader. O zaman bir, iki, üç. Allah! Gelin lan buraya. Geberin lan. Hepiniz geberin oğlum. Çocuklar saldırın be, saldırın. Geber lan geber. Sen de geber lan. Siz de geberin. Helal be Süleyman. Bakın bakın nasıl saldırıyorlar. Necmettin'ime bakın be. Bu adamın işini ben kendim bitireceğim. Aa deli, bana niye saldırıyorsun?
He, şey, gel buraya gel. Düşmansın sen.
Çocuklar gebertin şu adamı. Gel lan buraya gel geber. İşte budur be. Ya Allah Allah, deli taktı bana vallahi kafayı. Elifçim şimdi daha iyi misin sevgilim?
E, iyiyim canım. İyi ki geldiniz. Siz gelmeseydiniz ne yapacağımı bilmiyordum.
Kıyamam sana ya canım benim. Biraz geç geldik, çok özür dileriz.
O- olsun. En azından zamanında geldiniz. Çok korktum gerçekten. <laughs>
Elif merak etme. Adamın işini bitirdik valla, parçaladık adamı. Aynen öyle dedi valla, sana katılıyorum. Neyse hadi kalk şu iğrenç koltuktan ya.
Doğru söylüyorsun aşkım. Seni çok seviyorum.
İyi bari kızı kurtardık en azından.
Evet, aynen öyle be.
İşte budur be.
Hepinize tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum.
Tabi kızım, biz burada dururken senin kılına zarar veremez hiç kimse. Çetin ailesi, o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.